Evet, geldik ikinci fiilimsimize. Fiilimsiler zaten bizim sizin de biraz önceki videomuzda nasıl bulacağımızı gayet rahat bir şekilde öğrendik. 3 tane temel kuralımız vardı hepi topu. Kökü ya da gövdesi fiil olanları al, isim olanları at. Bu elimizde kalan fiil olanlardan kip ve kişi eki alanları at. Geri kalanlardan elimizde MM olumsuzluk ekiyle bunların sağlamasını yap. MM olumsuzluk ekini alabiliyorsa fiilimsidir, alamıyorsa onu da at. Bu kadar. Hatırladık tekrar. Sıkıntı yok. Şimdi biz bundan sonra onları bulduktan sonra yani kapata kapata kökleri, yani fiil kökünü kapatıyordum elimle. Hangi eki almış bakıyordum. Ma ekini almış. Tamam, isim fiil. İşte bundan sonra şuna bakacağız. An ekini almışsa sıfat fiil diyeceğiz. Olay bundan ibaret arkadaşlar, tamam mı? Şimdi sıfat fiil ekleri, bakın o da bir tekerleme gibi. Diğeri mayışmak gibiydi ya, maışmak. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Bu da anası mezar dikecekmiş oluyor gördüğümüz gibi. Yani bunları çok unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bak liseye geçiyorsunuz, üniversiteye geçiyorsunuz, çalışmaya başlıyorsunuz. Hala aa neydi o sıfat fiil eki anası mezar dikecekmiş falan diye bir şekilde çok tekerleme olarak kalıcı bir isim haline geliyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi bunu da unutmayız. Tamam, mayışmak tamam, anası mezar dikecekmiş tamam. Bir tek zarf fiil kalıyor. O da zaten arkadaşlar bu üç özelliği bildikten sonra zamanla ezberlemeye bırakabileceğimiz bir şey halinde. Çünkü baktığınız bir şey isim fiil eklerinden biri değil. Sıfat fiil eklerinden bile değil. O zaman geriye zarf fiil kalıyor zaten. Ha, zamanla yine ezberleyeceksiniz bunları ama öncelik hemen yapmanıza gerek yok yani. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sıfat fiilin görevi neymiş? Cümlede sıfat tamlaması yapacak ya da adlaşmış sıfat yapacak. Zaten adı sıfat fiil değil mi? Yani demek ki onun da sıfatla bir bağlantısı olması lazım. Ya sıfat tamlaması yapacak ya adlaşmış sıfat yapacak arkadaşlar. Tamam, bunu unutmuyoruz. Şimdi bakalım hemen. Ben hepsini sıradan yazdım zaten. Bu arada artık tekrar tekrar sıfat bulmayı fiilimsi bulmayı göstermiyorum. Direkt bulduğumuz fiilimsileri çiziyorum. Bakın an, ası, mez, ar diye devam ediyorum. Hocam sıfat yapmak ne demekti? Nasıl ben bunların anlayacağım sıfat yaptığını? Arkadaşlar arkadaki isimlere ya da şöyle hemen nasıl diye sorabilirsiniz. Nasıl ev? Bakımı yapılan ev. Nasıl yerler? Görülesi yerler. Nasıl ev? İçinde oturulmaz bir ev. Nasıl yol? Çıkar yol. Bakın hepsi sıfat tamlaması yaptı. Tamam. Bak nasıl yapıyorduk? Yapıl, an, görül, esi, oturulmaz, çık, ar şeklinde gördük mü arkadaşlar? Olayımız bundan ibaret. Hemen bakalım.
Umulmadık insanlar. Bak, umulmadık insanlar dik. Dökülecek ve bozulacak eşyalar. Arkadaşlar nasıl eşya? Dökülecek ve bozulacak eşya. Sıfat bulmayı hatırladınız böylece. Buradan göçmüş kişiler geri dönmez. Nasıl kişi? Buradan göçmüş kişiler. Bakın anası mezar dik ecek ve miş olarak devam ettik. Yani demek ki sıfat fiiller cümlede bir sıfat tamlaması yapıyorlarmış. Nasıl yapıyorlarmış? Tam olarak böyle. Yani arkasındaki ismi niteleyecek. Ve ben bunu niteleyip nitelemediğini anlamak için ne yapacağım? Arkasındaki isme nasıl diye soracağım. Tamam. Eski bilgilerimizi size hatırlatmış oldum. Şimdi arkadaşlar bakın burada da şöyle şöyle bir saniye bir saniye. Pardon, hemen şöyle bir şeylere bakıyorum. Şimdi size bir de adlaşmış sıfatı gösterelim. Hemen şöyle düzenledik. Şimdi arkadaşlar biten yiyeceklerin paketini atacağım. Şu an size adlaşmış sıfat nasıl yapılıyor onu göstermem lazım. Bak, biten sıfat fiilim, kırılacak sıfat fiilim. Nasıl yiyecekler biten yiyecekler, nasıl eşyalar kırılacak eşyalar. Gayet sıfat tamlaması yapmış. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Şimdi ben adlaşmış sıfat yapmak için tam olarak şöyle kullanıyorum. Arkadaki ismi düşürüyorum. Bu isme gelen ekleri hop önündeki sıfata ekliyorum. Yine ismi düşürüyorum. Gelen ek varsa hop ekliyorum. Bu sefer ben bu cümleyi nasıl okuyorum? Bitenlerin paketini atın. İşte şu arkadaşa, yani arkasındaki isim düşmüş, isme gelen ekler sıfata yapışmış olan arkadaşa adlaşmış sıfat fiil diyorum. Bakın kırılacak eşyaları paketleyin. Attım. Ne yapıyorum? Kırılacakları ayrı paketleyin. Gördüğünüz gibi adlaşmış sıfat fiili ben tam olarak böyle elde ediyorum. Şimdi bana böyle yapma diyecek sorularda. Adlaşmış sıfat mı yap diyecek? Hayır. Adlaşmış sıfat fiil var mı diye sorabilir. Ya da sıfat fiil cümlede hangisinde farklı görevde kullanılmıştır diye sorabilir. Bir önceki gördüğümüz, yani şurada yaptığımızda biz sıfat tamlaması görevinde kullandık fiilimsileri. Şu an hala sıfat tamlaması görevinde kullandım. Ama kendi yazdığım cümlede şu şekilde ben onu adlaşmış sıfat olarak kullandım. Yani hangi görevde kullanılmış diyorsa sıfat fiilin zaten hepi topu iki tane görevi vardır. Ya sıfat tamlaması yapacak ya adlaşmış sıfat fiil olacak. Tamam mı? Bakın şimdi bir de bize adlaşmış olarak verilenleri bulmayı gösterelim. Olmuş ile ölmüşe çare bulunmaz. Bak sadece kendisini vermiş sıfat fiilin ama arkasında tamlamasını yani ismini düşürmüş. O zaman ben bunu açarak söyleyelim. Nasıl diyebilirim? Olmuş ve ölmüş ne bunlar, değil mi? Olmuş olayla Olmuş olaylar. Şu an anlamsal olarak kendim ekliyorum bunu. Ölmüş insana artık ya da belki canlıya artık ne derseniz çare bulunmaz. Bak gayet olmuş olay, ölmüş insan. Gördüğünüz gibi ben onu tamlamaya çevirebiliyorum. Birkaç tanıdık görüp kaçtık. Tanıdık ne gördünüz? Tanıdık eşya mı gördünüz sonuçta? Tanıdık insan. Tanıdık arkadaş artık ne derseniz deyin yani. Tanıdık eşya bile görüp kaçmış olabilirsiniz belki. O sizin bileceğiniz iş yani. Bizlik bir şey yok. Eşyaları da tanıdık diyerek kaçıyorsanız bilemeyiz artık, tamam. Şimdi bak, bir çıkmaza girip kayboldum. Mezmaz. Çıkmaz ne? Bir çıkmaz yola atıyorum. Başka da ne olur ki zaten, çıkmaz yol olur herhalde. Başka bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Bakın bu sıfat tamlaması şeklinde olan hali. Ben burada ismi düşürüp hop attığımda bu hale dönüşüyor. Bu hale dönüşmüş haline de biz ne diyoruz? Adlaşmış sıfat fiil diyoruz, tamam mı? Biz çünkü sıfat konusunu sizinle 6. sınıfta işledik. 6. sınıfta böyle adlaşmış sıfatları gördünüz, kurallı birleşik sıfatları gördünüz falan. O yüzden birazcık hatırlata hatırlata gitmekte fayda vardı. Şimdi benim isim fiillerim cümlede isim görevinde kullanılıyordu. Tertemiz. Sıfat fiillerim cümlede ya sıfat tamlaması yapıyordu ya adlaşmış sıfat yapıyordu. O da cepte. Sıkıntı yok. Demek ki bu maksatla da zarf fiiller de cümlede zarf görevinde kullanılacak herhalde, değil mi? Hepsinin adına yaraşır bir olayı var. Şimdi arkadaşlar burada bitti mi bu? Hayır. Tabii ki bitmedi. Hepsinin bir ıncık ıncık özelliği var. Yani neydi arkadaşlar? Mesela isim fiilde neye dikkat etmemiz lazımdı? MMA olumsuzluk ekine dikkat etmemiz lazımdı. Çünkü o olumsuzluk eki olan MMA ile isim fiil MMA birbirine karışabiliyordu. Burada da sıkıntımız ne? İşte bu. Arkadaşlar bakın ecek, ar, mez ve miş. Ben bu ekleri nereden hatırlıyorum? Gelecek zaman, geniş zaman, duyulan geçmiş zaman, kipekleri. Haliyle kipekleri de zaten fiillere gelen şeyler değil mi arkadaşlar? O zaman işler çirkinleşti işte. O da fiile geliyor. Benim anası mezar dikecekmiş kod adlı <laughs> sıfat fiilim de fiile geliyor. Nasıl ayırt edeceğim ben bunları? Çok kolay. Çok kolay. Ne diyoruz yarım saattir biz? Cümle içinde sıfat yapması lazım diyoruz değil mi? Ya sıfat tamlaması yapacak ya adlaşmış sıfat yapacak. Bunlardan birini yapmıyorsa o zaten mümkün değil sıfat fiili olsun, tamam. Yapıp yapmadığına bakıyoruz. Haydi bakalım. Çürümüş bu meyvelerin hepsi. Çürümüş meyveleri çöpe atın. Bakın çürümüş bu meyvelerin hepsinde devrik olduğu çok belli değil mi cümlenin? Bunu ne yapmam lazım? Bu meyvelerin hepsi çürümüş. Ama bakın burada çürümüş meyveleri çöpe at. Nasıl meyve? Çürümüş meyve. Gördünüz mü arkadaşlarım? İşte tam olarak bu şekilde bu sıfat fiile dönüştü. Ama buradaki arkadaş kip eki olarak kaldı. Tamam.
Bakın şimdi yapılacaklar çoktan halledildi. Acak. Tam 3 gün sonra yapılacaklar. Ha, aynı şey. Ama bak burada yapılacaklar derken yapılacak ne bunlar değil mi? Belli yani, arkasında bir şey eksik. Benim hayal gücüme bırakılmış. Hemen açıyorum o zaman. Yapılacak işler, yapılacak yemekler, yapılacak ödevler. Ben her şekilde uzatabilirim bunu. Bak adlaşmış sıfat elde ettim. Tamam mı? Ama bak burada tam 3 gün sonra yapılacaklar. Onlar yapılacaklar. Onlar neyse artık. Ben burada yapılacak bıdılar, yapılacak bıdılar <laughs> falan diye açamıyorum değil mi arkasına göre? Bu acak kip ekim. Onlar yapılacaklar da kişi ekim. Tamam mı? Yani işte bu şekilde mutlaka arkasındaki isimle sıfat tamlaması yapıyor mu? Ya da adlaşmış sıfat yapıyor mu? Cümlede bunlara bakacağız. Bunlara bakmak için de cümleleri okuyacağız arkadaşlar, tamam? Çünkü cümleleri okumazsak mesela bakın çürümüş meyve, çürümüş meyve sıfat yapıyor yahu falan deyip çat diye alabilirdik biz bunu. Devrik verebilir size, bu böyle böyle pislikler yapmaya çalışabilir. Yani mutlaka cümleyi okuyup anlamından çıkartmamız lazım arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım, tamam mı? Sonuçta dikkatli olursak biz bu şekilde sınavları kazanabiliyoruz. O zaman İsim fiilde nasıl mema muhabbetinde sıkıntımız varsa oraya dikkat etmemiz gerekiyorsa sıfat fiilde de en çok dikkat etmemiz gereken şey ecek, armez ve miş eklerine, tamam? Onları sıfat fiil mi değil mi diye anlamak için mutlaka ve mutlaka cümleyi okumamız gerekiyormuş. Bunları asla ve asla atlamıyoruz. Tamam mı? Şimdi zarf fiil. Arkadaşlar bu arada sıfat fiilin diğer adı ortaç. Zarf fiilin diğer adı ya bağ eylem ya ulaç. Zaten fiilimsinin diğer adı da eylemsi değil mi arkadaşlar? İsim fiilin diğer adı ad eylem. Yani haliyle bu diğer adlarını sakın ha sakın unutmayın. Çünkü girdiğiniz sınavlarda, öğretmenlerinizin yaptığı yazılılarda, test kitaplarında hep ikinci isimlerini de sorabilir. Zaten aramızda kalsın. Ben de çözdüğüm sorularda soracağım bu şekilde diğer isimlerini, tamam mı? Yani mutlaka karşınıza çıkacak. Onların ne olduğunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Şimdi bakın zarf fiilde gördüğünüz gibi diğerleri kadar artık kolay gitmiyor. Yani burada toplam 12 tane ekim var benim. Ya hocam ya ben bunları nasıl ezberleyeceğim ya falan demeyin boşu boşuna. Dediğim gibi bakın. Anası mezar dikecekmiş sıfat fiil. Bunu zaten şu an bile ezberledik. Maaşmak isim fiil. Onu bile çoktan ezberledik. Geri kalanlar da zarf fiil ekleri zaten. Bu bu kadar zor değil ilk etapta. Yani ondan sonra da çözdükçe çözdük de zaten aklımızda kalıyor.
Şunun kodlaması var. İşte Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda ip arakladıkça falan. Arkadaşlar o hem eksik hem birazcık yanlış. O yüzden ben onu çok fazla vermek istemiyorum. Ama o şekilde siz yine de benim kafam karışmıyor, ben ezberleyeceğim, benim öğretmenim böyle söyledi, benim arkadaşım bana böyle tüyolar verdi <laughs> diyorsanız o da sıkıntılı bir şey değil arkadaşlar. Ama ben onu tavsiye etmiyorum, tercih de etmiyorum. Tamam. Bakın böyle bu şekilde eklerimiz toplam 12 tane. Şimdi arkadaşlar ne demiştim ben? İsim fiil cümlede isim görevinde kullanılır. Sıfat fiil cümlede sıfat tamlaması yapar, adlaşmış sıfat yapar. Yani sıfat görevinde kullanılır. Zarf fiil de cümlede zarf görevinde kullanırsın artık bir zahmet, değil mi? Ama burada da bakın şunu hatırlayalım hemen. Biz geçen sene zarf diye bir konu gördük. Onlar neydi? Fiillere sorulan bazı sorulara cevap veriyorlardı. İşte nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye gibi, işte neden, niçin, niye, onlar direkt soru halindeydi zaten filan. Hatırlamışsınızdır belki bunları. Şimdi durum zarfı ve zaman zarfı diye de bir zarf çeşidimiz vardı. Zaten zarflar 5'e ayrılırdı. Durum zarfı, zaman zarfı bunlardan bir tanesiydi. Ben durum zarfını bulmak için cümleye nasıl diye soruyordum, yükleme. Zaman zarfını bulmak için de fiile ne zaman diye soruyordum. Haliyle arkadaşlar bunlar da bu zarf fiillerde cümleye durum ve zaman anlamı katabiliyormuş. Bakın. Şimdi ben burada öncelikle bir zarflarımı bulayım. Biraz gözüküp ıp ip 1. Seni görünce 2. Çocuk yanıma koş arak erek 3. Sen gitmadan meden ödevini mutlaka yap. Bakın burada 4 tane fiilimsiyi buldum. Hemen ben bunların zaman mı durum anlamı mı kattığına bir bakayım bir de. Biraz gözüküp hemen gideriz. Nasıl gideriz? Ne zaman gideriz? Biraz gözüküp gideriz bakın. Zaman anlamı katmış mesela. Seni görünce mutlu oluyorum. Ne zaman mutlu oluyorum? Seni görünce. Yine zaman anlamı katmış. Nasıl geldi bu çocuk benim yanıma yahu? Koşarak. Durum anlamı katmış. Ne zaman o ödevini mutlaka yapacaksın? Gitmeden yapacaksın. Bakın yine zaman anlamı katmış. Hepsi muhakkak katacak diye bir şey yok. Ama katabilir arkadaşlar. Hadi devam edelim diğerlerine bakmaya. Sana baktıkça içim açılıyor. Dıkça dikçe bak T'ye dönüşmüş. Buna biz benzeşme diyorduk değil mi? Sen sesi duyduğumda çok korktum. Seni ölesiye seviyorum. Durmaksızın yola koyulduk. Bakalım ne zaman içim açılıyor? Sen baktıkça açılıyor. Zaman. Ne zaman korktum? Sesi duyduğumda. Zaman. Nasıl seviyorum seni ben? Ölesiye seviyorum. Durum anlamı. Nasıl yola koyulduk? Durmaksızın, asla bir an bile durmadan demek bu arkadaşlar. Yine bakın durum anlamı katmış. Fiilimsileri bu soru olarak sorar size işte. Hangisindeki fiilimsi cümleye farklı bir anlam katmıştır diyebilir. Ya da hangi fiilimsi cümleye durum anlamı katmıştır diye sorabilir. Yani böyle sorması bizim için hiç sıkıntı Olan bir durum değil. Sınav biteli 3 saat oldu. Ne zaman 3 saat oldu? Sınav biteli mesela zaman anlamı. Ne zaman kaza yapmış? Derse giderken zaman. Bakın ken, eli alı hepsini tek tek gösterdim. Şimdi bunlar arkadaşlar E, E ve R M yazanlardı. O 12 taneden bir tanesi. Bunları ikileme gibi düşünüp tek bir tane fiilimsi olarak alacaksınız, tamam mı? Yani gider birincisi, gitmez ikincisi diye değil. Bunlar birleşik birbiriyle ve tek bir tane. Mesela nasıl kullanıyor cümlede? Televizyona baka baka kör oldu. <laughs> Annelerimiz öyle söyler ya. İşte güle güle gidin. Bak gülmek fiilinden geliyor. Bu işi tabii ki seve seve yaparım gibi. Bakın gider gitmez ara beni. Dersten çıkar çıkmaz mutlaka buraya gel. Sesi duyar duymaz ayağa kalktım gibi. Bak bunların da tamamı o zaman ne zaman gel, duyar duymaz gel, gider gitmez ara. Ne zaman ara gider gitmez. Zaman anlamı katıyormuş. Bunlar da nasıl gelirim, seve seve giderim, gelirim. Nasıl gidin, güle güle gidin. Bakın bunlar da hep durum anlamı katıyormuş. Gördüğümüz gibi arkadaşlar zarf fiillerde de böyle bir özelliğimiz varmış bizim. Yani zarf fiillerde karıştırılacak bir şeyden ziyade daha çok sorulacak bir şey varmış, tamam mı? Yani isim fiillerdeki mema, sıfat fiillerdeki ecek, armez ve miş gibi değil de daha çok böyle sorulması gereken bir şeymiş. Burada bir tek madan medenle problemimiz var bizim. Şöyle o da arkadaşlar. Şimdi madan zarf fiili ki durum ve zaman anlamı kattığında o zaman sadece biz bunu zarf fiil olarak alabiliyoruz. Bir de olumsuz yapıp yapamadığımıza bakarak zarf fiil olup olmadığını anlıyoruz. Çünkü arkadaşlar öteki türlü madan, ma, dan diye iki ayrı ekten de bahsediyor olabilir bizim için. Yani cümledeki anlamlarından çıkartabileceğiz. Yani aslında bakarsınız arkadaşlar şu ana kadar söylediğim her şeyin ucu aynı yere çıkıyor değil mi? Yani cümleleri tam okumadan hiçbir soruyu çözmeye çalışmayın. Mutlaka her şıkkı okuyup anlamak gerekiyor önce. Yani ne diyor burada? Buradaki bu kelimenin anlamı ne? Benim için fiilimsi konusunda bile bu çok önemli. İşte o yüzden zaten bizim sınavlarımızda en çok anlam soruları çıkıyor. Cümlede anlam, sözcükte anlam, parçada anlam, değil mi? Yani o yüzden bizim için kitap okumak çok önemli. O yüzden okuduğumuzu anlayabilmek çok önemli. Çünkü okuduğunu anlayamayan bir insan matematik sorusunu da anlayamadığı için çözemiyor. Bakın dil bilgisi konusunu da anlayamadığı için yapamayabilir, tamam mı? O zaman bakalım mı örneklerimize şimdi? Nasıl ayırt edecekmişiz biz bunu?
Bak şimdi. O çocuk araba kullanmadan duramaz. Birinci. Çocuk araba kullanmadan sınıfta kalmış. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben zarf fiillerim için durum ya da zaman anlamı katabilir dedim. Değil mi? Birincisi. İkincisi bir de madan meden fiilimsisinde kendiliğinden bir olumsuzluk anlamı var. O yüzden tekrar bir mema ile olumsuz yapmakta zorlanırız biz onu. O yüzden madan medenin eğer anladığınızda bile kafanız karışıyorsa ya bu fiilimsi mi diyor, bu hangisi, bu isim fiil mi diyor falan diyorsanız arkadaşlar bu şekilde mema ile olumsuz yapıp yapamayacağınıza bir de durum ya da zaman anlamı katıp katmadığına bakacaksınız. Bakın bu çocuk araba kullanmadan duramaz. Nasıl duramaz? Kullanmadan duramaz. Bak bir kere zaten durum anlamı kattı. O çocuk araba kullanmamadan duramaz diyemiyorum. Demek ki olumsuzluk ekini alamıyormuş kendisinde olumsuzluk eki anlamı olmasına rağmen. Ama normalde ben ne diyorum? Fiilimsi olup olmadığını anlamak için mema ile sağlamasını yapın diyordum değil mi? Ama bu bizim bir istisnamızmış o zaman. Çünkü fiilimsinin kendisinde olumsuzluk anlamı var. Ama bakın burada ne diyor? Çocuk araba kullanmadan sınıfta kaldı. Yani araba kullanma dersinden sınıfta kalmış. Gördüğünüz gibi buradaki şey mema. Yani bu isim fiil eki olan mema. Buradaki dendan da benim hal ekim. Yani ayrılma hal eki diyoruz değil mi biz buna hatta arkadaşlar? Hatırlayalım eski bilgilerimizi. Gördüğünüz gibi ve mesela ne zaman sınıfta kalmış, araba kullanmadan sınıfta nasıl kalmış, çocuk araba kullanmadan sınıfta kalmış diyemiyorum. Durum ya da zaman anlamı katmıyor bu bize. Bir de olumsuz yapmayı deneyeyim bakayım. Çocuk araba kullanmamadan sınıfta kalmış. Hani kullanmama. Kullanmama diye bir dersi var. Araba kullanmama dersi. Çok güzel araba kullanmam. <laughs> Yani onu 5, 5, 100, 100 alarak geçtim araba kullanmamadan <laughs> diyebiliriz yani değil mi arkadaşlar? Yani bakın bunu da olumsuz yapabildim. O zaman bu isim fiilmiş. Buradaki zarf fiil olan madan meden ekiymiş, tamam mı? Bunları bu şekilde ayırt edeceğiz diyorum ve videomun sonuna geliyorum. O zaman her